Adım Nafiz Özdikici. Uzun Çarşı'da bakkallık yapıyorum. İlkokuldan beri, 52 yılından beri işte bugüne kadar bu dükkanda çalışıyorum ve memnunum.
Çarşamba'nın kalbi Uzun Çarşı'da esnafın babası Ali Baba. Yeşilırmak'ın çarşambasında yaşamın döngüsüne ve çalışmanın zorluğuna meydan okuyan bir başka hikaye daha var. Nafiz Özdikici ve Tenekeli Bakkalı.
Ali Baba ismi benim kardeşim vardı, Faruk Özdikici. Babamdan devir aldığımız zaman burası bakkal Ali Özdikici'ydi. Dedi ki kardeşim burayı Ali Baba yapalım daha iyi olur. Orijinal bir şekilde isim oldu ve öyle kaldı. Bizi şimdi Nafiz Özdikici diye tanıyan yok. Ali Baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk amca, nasılsın?
Şimdi bu işlerin zorluğu var, zorluğu yok. Zorluk tek başına çalışıyorsun. Malları bulacaksın, edeceksin. Hani ben Samsun'a gidip geliyorum. Zor tarafı 40, iyi tarafı 60, kolay tarafı. Yani işimiz iyi olduğu için bazı zorlukları yeniyoruz biz.
Teşekkür ederim Esma amca.
Çok özür dilerim. Eskiden çok böcekler, şunlar bunlar vardı. Bilhassa makarnalar zarar görüyorlardı. Makarnaları koyduğumuzda bu yanlışlıkları kurtardık. Ondan sonra şurası burası derken buranın ismi de bir yerde, Samsun'da bir yerde konuşurken bir arkadaş tanıyor musun bunu dedi. Birbirlerine tanıyoruz. Nereden tanıyorsun? Bunun çarşambada dükkanı var dedi. Tenekeli Bakkal dedi. Bir orijinallik oluyor yani. Burası çarşambanın kalbiydi, uzun çarşı. Fakat bu marketçilik başladı. Karşı geçe bizi geçti. Biz karşı geçeye ikinci kümede, biz birinci kümedeydik. 1600 küsur yıllarında şu bedestanımız var. Bütün yabancılar gelip eski adamlar alışverişlerini yapar giderlermiş. Bir 1000 metrekare çevresinde işte karşı geçe birinci sınıf oldu, biz ikinci sınıf olduk ama işimiz gene iyi. Biraz da marketler de bu bakkalları yani darbeledi diyelim ama kimse işini bırakamıyor. Kolay değil bırakmak. Ben her yönüyle memnunum. İşimizden, gücümüzden.
Şimdi esnaflık güzel bir şey. Devamlı insanlarla teşvik mesai yapıyorsun. Marketler açıldıktan sonra bazı işlerde bir aksama oldu ama bizim bu dükkanımızın eskiliği ve bir de müşteriyle diyalogumuz iyi olduğu için biz hiç etkilemiyoruz. Satıyoruz, satıyoruz, gene satıyoruz. Yani herkeste bir sıkıntı var. Bu pandeminin dalgasına pandemi. Bizde yok Allah'a şükürler olsun. Açtığımı satıyoruz, kapattığımı gidiyoruz. Bundan dolayı esnaflık iyidir ama yaparsan, güzel muamele edersen, güler yüzlü olursan bu dükkan işliyor.
Ali Baba'nın işin tüm zorluklarına karşı verdiği bir cevabı var. Ben her haliyle işimden ve herkesten memnunum. İşim zor olsa da çalışmak yaşamaktır. Böyle geldik, böyle gidiyoruz.